Tarih 12 Şubat Perşembe. Saat 5.30. Birazdan Pilates'e gideceğim. Onun için hızlı bir 42. gün revizyon videosu için karşınızdayım. Poliklinikte işler çığırından çıktı falan dermişim. Yani poliklinikte hala hala zorlanıyorum. <laughs> Yani 42. günde olmakla birlikte hala oldukça problematik bir yer benim için. Ama farklı tatlar almaya başladım mı diye soracak olursanız evet başladım. Son 2 gün gerçekten biraz sıra dışı geçiyor. Yani böyle çıldırmakla, kızgınlıktan çıldırmakla, gururdan çıldırmak arasında bir yerlerde dolaşıyorum böyle hani <laughs> kademeli geliyor yani nasıl anlatacağım bilmiyorum. Hani gururdan çıldırmak çok yaşadığım bir şey değil ama yani hani bu 2 gün gerçekten gururu hak ediyor. Yani tanısal dilemma her zaman böyle beni çeken bir durum oldu. Yani bir tanıyı çözmeye çalışmak, bir hastanın semptomatolojisini onun muayenesi ve bulgu objektif olarak bazı bir şeylerle eşleştirip daha sonra bunun adını ve bu tablonun diğer insanlarda da tanımlanmış olan bu tablonun bir organizma üzerinde tespit edilmesi ve bunun tedavi edilmesi, yani o tanısal dilemmanın çözülmesi her zaman çok çekici gelmişti bana ve bunu yaşamak için bir hastayı karşıladığın andan göğsüne alıp yumuşattığın, sonra da onun o onu anlamanın mücadelesini verdiğin anların tamamının yalnız olması durumu sadece poliklinikte var. Çünkü bir kapı var ve kapının ardında tek başınasın. Her an soramazsın ya da her an birisi sana eşlik edemez ama bir şeyi düşünebilirsin. Diyebilirsin ki bu hidrosefali değil ya da bu görsel kar sendromu ya da diyebilirsin ki bu adamda hoşuma gitmeyen bir şey var diyebilirsin ve ben bunu diyebildim ve çok marjinal bir tanının konmasına vesile oldum geçtiğimiz gün ve bugün sabah.
Kendimle gurur duyuyorum. Hala bocalıyor muyum? Bocalıyorum. Saat 4.30'larda çıkıyorum. Öğlen arasına çıkamıyorum. Hala sekreterler benden technically ve literally <laughs> nefret ediyorlar. Çünkü çok yavaş baktığımı düşünüyorlar ve yavaşla bakıyorum normal bir poliklinik asistanına göre. Ama dert mi değil. Çünkü ben sirkülasyondan 1, 2, 3 ve belki ileride hasta çekmeyi, sirkülasyondan o hastanın ihtiyacı olan şeyi yapmayı ve onu oradan çekip onu tetkiye boğmadan, onu dinleyerek, onu ya da tetkiye boğacaksan bile uygun tekniğe tetkiye boğarak onun yaşamında bir fark oluşturma için çabalıyorum. Ve bunu yapmayı sürdüreceğim. Bu benim prensibim, değil mi Gümbül? Değil mi? <laughs> Bu benim hekimlik prensibim ve şunu hissediyorum. Poliklinik hekimliği yaparken insanın kendi hekimlik penceresi oturuyor. Yani mesela ferritin ne bakmadığım bir hastaya PEXA başlamam ben. Çünkü ben Günsuyum. Çünkü ferritinin düşüklüğünün huzursuz bacakta ne kadar benzer bir semptomatoloji yaptığını farkına vardım artık. Göre göre. Ya da yani çok şey var ya. Çok şey var. Yani hepsini sayıp dökemem. 5 dakika olsun. Öpüyorum. Poliklinik hala zor gidiyor özetle. Ama derinden bazı hazlar almaya başladık. Derinden.